Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Xalqın bir-birinə daha yaxın olmasına istiqamətləndirmisiniz. Bütün bunları nəzərə alaraq siz Azərbaycan dövlətinin yüksək ordeni, Dostluq ordeni ilə təltif edilmisiniz və istərdim ki, bu yüksək mükafatı sizə təqdim edim. Təbrik edirəm.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Sayın Cumhurbaşkanım, bana bu şerefi layık gördüğünüz için size çok teşekkür etmek istiyorum. Çok şükranlarımı sunuyorum. Siz de söylediniz, ben Azerbaycan'la Türkiye'yi hiçbir zaman birbirinden ayırmadım. İkisi de benim vatanım. Birinci vatanım, ikinci vatanım değil. İkisi de aynı derecede vatanım. Ankara neyse Bakü de aynı şey benim için. Ve bu sevginin herhalde bir sonucu kendimi çok bahtiyar hissediyorum. Çünkü Azerbaycan'a gelmiş ve gelecek bütün Türk sefirleri içinde en güzel günleri, en güzel anlara şahitlik eden sefir ben oldum. Bu vatan muharebesine şahitlik etmek benim için çok büyük bir mutluluk oldu. Kendimi ayrıcalıklı hissediyorum. Ben burada Türkiye ile Azerbaycan'ın birbirine daha da yakınlaşması için görev yaptım. Halklarımızın birbirine yakınlaşması için çalıştım. Ama bunu yapmama imkan sağlayan sizler, Sayın Cumhurbaşkanlarımız, bize açtığınız yol oldu. O sayede yapabildik bunları ve Azerbaycan'da bulunduğum bütün süre içinde bütün kuruluşlardan, yetkililerden, bütün makamlardan başta siz olmak üzere hep destek ve yardım gördüm. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunmak istiyorum efendim. Azerbaycan halkına sizin nezdinizde şükranlarımı sunmak istiyorum. Hep kardeşliğimizi hissettim. Gittiğim her yerde onu gördüm. İnşallah Türkiye ile Azerbaycan bundan sonra daha da birbirine yakın olacak. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi biz birlikte güçlüyüz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.